Merhaba arkadaşlar, ben Kafadarlardan Uras. Bugün sizlerle Modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son madenden çıktık. Demir aldık. Demirden şu Lucky blokları kıracağız. Lucky block, lucky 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 lucky. Woohoo. Oo, troll kapılar. Bu niye yanıyor lan? Uğurlu sayı otuz bir. Koy. Şunları koy. Şunları koy, şunları koy, şunları koy. Bir, iki, üç. Bir, üç, hadi üç, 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 bir, üç, üç, bir, iki, üç, gel, gel. Üç, lucky block. Lucky block. O kararıyor hava. Keselim. Ne kesmesi, kıralım. Oha. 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 Buna da hile demeyin artık arkadaşlar yani. Bundan bir şey çıkmadı. Bir seti ne yapalım ya? Hmm. Deri seti ne yapalım be? Bir deri seti ne yapalım be anacım? Ne diyorum lan? Hmm. Hayır, hayır. Lan. Ölüyorduk lan. Ben ne yapıyorum ya? Ya üf, bir şeye de yarasam var ya şaşacağım. Bir şeye yarasam şaşacağım ya. Bir şeye yarasam şaşacağım vallahi billahi ya.
De get. Açız ölüyoruz açlıktan ya. Ama iyi çıktı vallahi ya. Hop. Ha, kaybolmuş. O havuç. Ya. Ya hayır. Ya bu ne biçim iş? Oha lan hayır. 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 Lan git. Al işte. Al işte, al işte, al işte. Dur hepsini üstümüze çekelim. Gel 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 gel. Gelin abi. Gel. Ah creeper patlama. Patlama gözünü seveyim. Patla lan patla. Patla anasını satayım. Gelin gelin gelin. Evet süper, takip et takip et. Gel gel gel. Gel hepiniz gel. Siz gelmeyin oğlum. Hepsi gelsin, siz gelmeyin. Hepsi gelsin, siz gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. Creeper çabuk ol. Creeper patladı. Öldür şunları. Creeper. Lan elimle bun bunları öldürüyorum var ya. İyi. Tüm eşyalarımı aldım. Aldım mı? Aldım. Of, bir de yatağımız olsa var ya. Hiç uğraş, aa, koş. Demek ki uğursuz şeyler de çıkabiliyormuş. Şu üçünü de artık tarla yapacağım. Tarlaya koyarım.
Hurra gireceğim direkt adamlara ya, dur. Şu güzel zırha yazık. Al baltayı. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Gel lan. Gel lan, alayınız gelsin. Hadi hadi kır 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 kır. Kırılmıyor da ya. Kırıl. Abi. Uf, çok çok. Abi şöyle kötü kötü şeyler çıkıyor. Çok kötü oluyorum ben ya. Şunu al. Hmm, ne alacağız? Ya alacağım. Heh, şunu alacağız ya. Ev per. Madem çıkacaktın. Niye önceden çıkmıyorsun abi? Heh, madem çıkacaktın. Üf, bir de siz çıktınız başıma ya. Lan. Lan. Lan sıkıştım. Ya gelin lan. Gelin lan. Sülaleniz gelsin oğlum. Sülaleniz gelsin olacak ha. Lan lan. Ya üf. Lan ya havle bela kuvvete ya. Şanssızlığa bak ya harbi. Şanssızlığı da geçti bu. Oo, zehirlenmedim. Bugün de ölmedim annem. Bu. Oh. Lan. Lan. Şerefsiz. Giremez ki oraya. Buraya giremezler. Gir lan.
Şimdi çevirelim. Ay koy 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 koy. Bir de uyuyacak yer olsa var ya. Başlık, pantolon ve chest at. On üçüncü bölümde ne kadar çok geliştik lan. Dur alalım. Har ya. Hı? Yemiyor mu lan gelmek? Gel lan. Ha, kime gider yapıyorsun oğlum sen ha? Ya abi abi. Abi özür dilerim abi. Ya. Senin hayalin şarap çanağını görsünler. Şöyle koy. Koy. Bunlar sayesinde zengin olduk lan. Zengin ha? Hop koy. Kır. Kır. Oh be, Allah'ıma şükürler olsun lan. Bir de diamond çıksa mesela. Allah duyuyor bak şu, şu an. Allah beni duydu da tek vur. Patla. Ya. Ok atmayın oğlum. Sizin yaptığınız gider benim hoşuma gider. Tur abi sözleri.
Abi sözleri bol bir. Sizin yaptığınız gider, benim hoşuma gider. Uhu. Senin yaptığın gider, benim anca hoşuma gider. Diğeri de orada. Keşke şunları diamond'a dönüştürebilme olsa. Var ya, ölmek için elimden geleni yapıyorum. Ya hayır. Hayır. Ya. Oğlum ya. Çok mu hoşunuza gidiyor beni öldürmek? Hı? Al işte. Abi şu an tek istediğim eve gidip şu bölümü bitirmek. Abi git git git. Trollcü, trollcüler gelmesin. Aha. <laughs> Bug'a girmiş. Ya bak vurma zaten. Seni var ya. Koy şunları. Chest doldu Allah'ım. Şimdi şuraya. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.